Bir zamanlar hayvanların hep mutlu yaşadığı güzel bir orman varmış. Bir gün bu ormanda yaşayan bir kediyle bir karga arkadaş olmuşlar. Birlikte ormanda gezerlermiş, akşam olunca da ayrılırlarmış. Yine bir gün yemyeşil ormanda dolaşmışlar, dereden sularını içmişler. Kedi çok iyi bir avcıymış. Keskin gözleriyle bir balığı görmüş, güçlü pençesiyle yakalamış ve kıyıya atmış. Sonra da afiyetle yemiş. Bu sırada kargada bir kiraz ağacına konmuş. O da kıpkırmızı, bal gibi tatlı kirazlarla karnını doyurmuş. Sonra arkadaşı kedinin yanına uçmuş. Ne güzel kirazlardı, keşke sen de yeseydin biraz demiş kedi şöyle rahatça yere uzanmış, karnını okşamış ve ''Ah dostum, sen beni dert etme, o nefis balığın tadına bakmana çok isterdim.'' demiş. Gölgede biraz uyumuşlar, dinlenmişler, vakit çok ilerlemiş. Kedi ''Yine akşam oluyor, ayrıma vakti geldi. Haydi, hoşça kal karda kardeş.'' demiş. Karga içini çekmiş, bile güle, güle sevgili dostum ama keşke hiç ayrılmasaydık bir yolunu bulamaz mıyız bu akşam ikimiz de iyice düşünelim bir çare bulalım demiş Ertesi gün kedi ile karga yine aynı saatte aynı yerde buluşmuşlar selamlaşmışlar eğlenceli oyunlar oynamışlar şarkılar söylemişler sonra da her zamanki gibi dere kenarında karınlarını doyurmuşlar kedi sormuş. Karga kardeş, akşam çok düşündüm ama aklıma hiçbir şey gelmedi. Leopar'la hiç ayrılmasak sen ne dersin? Karga, akşam çok düşündüm ama benim de aklıma hiçbir şey gelmedi demiş. İki arkadaş düşünceli düşünceli oturmaya başlamışlar. İkisinden de ses çıkmıyormuş. Sonunda sessizliği bozan karga olmuş. "Buldum!" diye bağırmış. Kedi yerinden korkuyla sıçramış. Ödümü kopardın, söylesene neyi buldun diye sormuş. Bir yolunu buldum, gerçekten mi dostum? Haydi daha fazla merak ettirme de söyle bakalım demiş. Karga anlatmaya başlamış. Çok kolay, sen de benim yaşadığım ağaca taşınacaksın. İşte bu kadar. Kedi hiç düşünmeden karar vermiş. Ne kadar da akıllısın dostum. Bu gerçekten de çok iyi bir fikir ama bana yarına kadar izin ver. Eski yuvama döneyim de arkadaşlarına vedalaşayım demiş. Kedi o gece bütün arkadaşlarını ziyaret etmiş. Onlara taşınacağını söylemiş. Arkadaşları onu vazgeçirmeye çalışmışlar. Ne olur bunu yapma, senin gerçek dostların biziz. Bir kargaya nasıl güvenirsin demişler. Ama ne kadar uğraşsalar da kediyi kararından döndürememişler. Ertesi gün Kedi, karga arkadaşının yanına taşınmış. Karga tehlikelerden korunmak için ormandaki en yüksek ağaçlardan birinin üzerinde yaşıyormuş. Kedi önce biraz zorlanmış ama sonunda ağaca tırmanabilmiş. Karga'yla sabahtan akşama kadar birlikte oynamışlar, sohbet etmişler. Günler böylece neşeyle geçiyormuş. Bir gün kedi ile karga her zamanki gibi ağacın üzerinde sohbet ediyorlarmış. Çalıların arasındaki bir kaplan da onları izliyormuş. Kaplan ağaca tırmanıp kediye yaklaşmış. Karga ise hemen uçmuş. Kedi acı acı arkadaşına seslenmiş. Karga kardeş, hani dostluk, beni bu halde bırakıp kaçacak mısın? Karga kararlı bir sesle, biraz daha dayan dostum, arkadaşlık bu zamanlarda belli olur. Hemen yardım getireceğim diyerek bütün gücüyle kanat çırpmış. Karga gökyüzünden her yeri rahatça görebiliyormuş. Biraz ileride bir çobanın koyunlarını otlattığını görmüş. Çobanın yanında 5-6 tane köpeği de varmış. Karga hemen oraya doğru uçmuş. Çoban köpeklerinin yakınına gelince bağırıp çağırmış. Ne olur koşun, yardım edin, imdat, imdat. Köpekler karganın yardımına koşmuşlar. Karga önde uçuyor, onlara yol gösteriyormuş. Çoban da en arkadan köpeklerini takip ediyormuş. Az sonra karga kedi dostunun yanındaymış. Tam zamanında gelmiş. Köpekler de aşağıdan havlamaya başlamış. Bunu gören kaplan hemen kaçmış. Köpekler onu kovalamışlar. Zavallı kedi korkudan kanter içinde kalmış. Karga da aynı durumdaymış. Bu olaydan sonra kedi ile karganın dostluğu iyice güçlenmiş. Ormanda birlikte çok mutlu bir hayat yaşamışlar.